Evet arkadaşlar, <laughs> hepinize merhabalar. Güzel bir giriş yapmak istedim. Şu anda biz neredeyiz? Türkiye'nin Tuz başkentindeyiz arkadaşlar. Tuz başkenti biliyorsunuz Çankırı'mız. Burası Çankırı'ya yaklaşık olarak yirmi beş kilometre uzaklıkta bir nokta. Burası bir mağara, tuz mağarası. Ee, burayı kısaca sizlere anlatacak olur isem arkadaşlar şöyle bir giriş noktamız var. Giriş noktasında tuz malzemeleri satan bir nokta var, tuvaletler var. Orada e, giriş ücreti, giriş ücretini ödüyorsunuz. Öğrenci ve e, normal olarak ödedikten sonra biletinizi alıp içeriye giriyorsunuz. Şöyle bu yoldan devam ettikten sonra bu şekilde buradan giriş yapıp arkadaşlar labirent gibi çeşitli noktalar var. İçerisinin e, teneffüs ettiğinizde arkadaşlar özellikle hastaların buraya gelip e, buranın havasını solumasını, özellikle akciğerle ilgili, tabii onun e, doktorlar önerir o konuda ilgili e, önerilerini yapar. Bu kesinlikle öneri niteliğinde değil. Sadece anlatmak için söylüyorum arkadaşlar. Burasını içeriye girdiğinizde inanılmaz derecede bir bir rahatlık hissediyorsunuz. O çok farklı bir e, teneffüs, teneffüsü var, kokusu, e, havası var. Onu hissede, hissediyorsunuz yani içeriye girer girmez onu hissediyorsunuz. E, daha sonra arkadaşlar şurada bir, e, bir yol var. Bu şekilde dolanıp U şeklinde dolanıp bu çıkış noktasına geliyorsunuz. Bu giriş noktasında da bununla alakalı Çankırı yöremize ait küpecik peyniri. Arkadaşlar küpecik peyniri. Bu da önemli bir nokta. E, küpecik peyniri Çankırı'nın hemen hemen her yerinde üreten yöresel bir yemekmiş. Onu da size göstermek istedim. O da dikkatimi çekti. Burada arkadaşlar tuzun içine saklanıp kaplar içerisinde tuz e, neymiş arkadaşlar? Küpecik peyniri üretiyorlarmış. Daha sonra burada arkadaşlar gördüğüm ve dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi de e, özellikle tuz festivallerinde e, farklı ülkelerin, farklı yörelerine ait hayvanların tuzdan figürünleri, figürlerini yapmışlar. O da çok dikkatimi çekti. Büyük büyük. Yani şu şekilde düşünün arkadaşlar. Tuzun içinde kesinlikle işte e, bununla alakalı e, sanatçılar orada becerilerini konuşturmuşlar. O da çok dikkatimi çekti. Bir de ileride arkadaşlar e, burada artık tam olarak at mıdır, eşek midir bir hayvan kaç yüzyıldır orada yaşıyor bilemiyorum ama orada hayvanın e, kalıntılarını e, bir şekilde onu da tabii göstereceğim, onu da koyacağım, onunla ilgili resimleri de koyacağım. E, orada onu gördüm, çürümemiş hayvan. Kesinlikle bir bölümü almışlar ve insanların Seyretmesi için, göstermek için e, oraya bir yer yapmışlar. Onun haricinde ileride mor renkte gösterilen bir tuz gölü var. O da çok dikkatimi çekti. Mor renkte bir bölge. E, kesinlikle arkadaşlar bu yörede yaşayan, bu bölgede yaşayan, e, özellikle e, buraya yakın olan e, arkadaşlarımızın gelip bu bölgeyi gezmelerini canı yürekten isterim. Özellikle hiçbir şey katmasanız bile kendinize kültürel anlamda bilgi katmış olursunuz. Buranın havasını teneffüs etmiş olursunuz. Böylelikle burayı da tanımış olursunuz. Burayı gelmiş olursunuz. Çankırı Tuz Mağaramıza arkadaşlar kısa bir süre içerisinde veya uzun bir süre içerisinde gelmenizi tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar. Biz de çıkış yoluna doğru gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.